Rüya, evet, Kur'an rüyaları ikiye ayırıyor. İkiye. Er-rüya adgâthu ahlam. Rüya, sadık rüyalara rüya diyoruz. Bilincin aynasına başta ruh olmak üzere bilinç üstünden yansıyan şeylerdir. Bilinç bir aynadır. Bu aynaya bilinç üstünden bir takım şeyler yansır. Ruh bilinç üstündedir. Alemi melekut bilinç üstündedir. Alemi lahut bilinç üstündedir. Dolayısıyla mana alemleri bilinç üstündedir. Oradan ruh bilinç aynasına bir şeyler yansır. İnsan o yansıyan şeyleri seyreder. Temsil. Yani ruh ekranına diyelim, bilinç ekranına diyelim. Bilinç ekranında bir şeyler gözükür. Bugünkü insanlar için ekran daha aydınlatıcı. Geçmişte misaller ayna üzerinden veriliyordu. Ekran yoktu çünkü. Peki adgâsu ahlam karma karışık düş demektir. Bu da Kur'an'da geçer yine. Nedir bu? Bu da bilincin ekranına bilinç altından ve içgüdülerden yansıyandır. Bilinç altından, içgüdülerden. Orada birikir. Şehvet duygusu biriktirir, bilinç ekranına yansır. İşte o ihtilam dediğimiz hadise olur. Öfke güdüsü birikir, bilince yansır, rüyanda sabaha kadar güreşir durursun. Adamı döv babam döv, döv babam. Niye? Gerçekte dövememişindir. Akşama kadar dişini sıkmışındır. Efendim. Onun için bilinç altından yansır bilince. Öfke, gazap, korku, şehvet vesaire gibi dürtülerin yan tesirleri de bu bilinç ekranına yansıyanlardır. Ama her ikisi için de geçerli, rüya ile amel olmaz. Asla ve kat'a. Eğer kişi kendisi eminse salih rüya olduğundan sadece kendisi amel edebilir ama eminse. Kişinin kendisinin emin olması için de üç şart vardır. Bir, Allah'ın razı olduğu bir gün geçirmiş olarak yatmış olacak. İki, gördüğü rüyanın o günlerde, o haftalarda, o aylarda meşgul olduğu bir konuyla asla uzak yakın alakası olmayacak. Üç, gördüğü rüyayı güneşi 14'ünde, ayı 14'ünde görmüş gibi hatırlayacak. Dört, gördüğü rüyanın etkisi tamamen üzerinde olarak uyanacak. Bu olursa sadece kendisi amel eder ama. İkinci bir şahsa amel et diyemez, dememelidir. Hatta demesi sui edeb olur.
Rüya bilgi kaynağı değildir. Rüyayı bilgi kaynağı gören şeytanın maskarası olur. Rüyasıyla amel edilme ayrıcalığı sadece peygamberlere aittir. Zira peygamberlerin rüyasında da peygamber peygamberdir. Zaten peygamberler rüyalarında veya uyanıklıklarında bir yanlış yaptıkları zaman düzeltilirler. Onları düzelten Rableri sürekli takip halindedir. İlmi, irfanı, ihsanı, ihlası, takvası, zühdü ne olursa olsun. Hiç kimse rüyasını bir bilgi kaynağı olarak bir başkasına nakledemez. Dayatamaz. Bir bilgi kaynağı olarak anlatır ama bir bilgi kaynağı olarak. Hatta bu açıkça peygamberlerden rol çalmak manasına gelir. Kur'an şeytanın hayal dünyasını bulandırmak için teşebbüs etmediği hiçbir peygamber olmadığını söylüyor. Hac suresi ayet 52. Bunu yazın. Hiçbir peygamber yoktur ki şeytan onun ümmiyesine, hayal dünyasına karışmaya teşebbüs etmemiş olsun diyor. Peygamberlerin dahi hayal dünyasını bulandırmaya çaba gösteren şeytan, peygamber olmayanların rüya ve hayal dünyasını bulandırmaya çaba göstermez mi? Hem de nasıl? Bunu haydi haydi yapar. İsterseniz En'am suresinin 112. ayetine de bir bakın. Yine En'am suresinin 21. ayetinde şeytanların insanlara vahiy getirdiğinden bahsedilir. Bakınız, şeytanın vahiy getirdiklerinden biri de Müseylime idi. Müslümanlar onun adını kafir koymadılar, müşrik koymadılar, münafık koymadılar, Müslümancık koydular. Evet. Şeytan rüya ile müttakileri aldatır. İnnellezîne ettekav izâ messehum tâifun mineşşeytân. İşte bu ayette delilidir. Araf 271. İnnellezîne ettekav. Takvalı olan kimseler. Ayet böyle başlıyor. Müttaki kimseler. İzâ messehum taifun. Kendilerine bir taif dokunduğu zaman. Taif ne demek? Uyku ya da uyanıklık halinde hayal dünyanıza müdahale. Taif. Bir taif dokunduğu zaman mine şeytan, şeytandan. Buyurun. Müttakilere şeytandan bir taif dokunurmuş. Ama müttaki ne yapar? Takvasıyla şeytanın tayfından ben senden beriyim. Sen beni üç kağıda getirmek istiyorsun. Hani o anlatılır ya misal. Bakın bakalım demiş, şu talebeler gözükmüyor, nereye gitti? Efendi Arif.
Sormuşlar, aramışlar. Ya siz gelmiyorsunuz, efendi sizi soruyor, nereye gittiniz? Efendim, Şeyh Efendi sormuş. Beyler yok ortalıkta. Demişler ki ya biz artık gelmeyelim. Ya söyleyin. Yok demişler, söylemeyelim. Söyleyin falan derken ya bize epeyden beri bir hal oldu efendim, biz artık erdik demiş. Nasıl erdiniz? Sabah iki melek geliyor, bizi götürüyorlar, kollarımıza giriyorlar. Akşama kadar cennette efendim taam ekle diyoruz. Akşamda alıp getirip yatağımıza yatırıyorlar. Biz öyle bir sermest haldeyiz ki o cennet nimetleriyle demiş. Yok ya demiş. Gelmiş. Söylemiş efendi, efendim böyle böyle onlar ermişler. Git de ki demiş efendim. O melekler kollarına girmeye geldiklerinde Eûzü billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim desinler ama iman ederek desinler. Allah'a sığınsınlar. Allah'a hulusi kalb ile sığınsınlar, bir de öyle denesinler. Gelmişler, tamam demişler, deneyelim. Tam taam ekletmek üzereyken eklettikleri sırada Eûzü billahi mineşşeytan, Allah'a sığınmışlar. Bir de bakmışlar tuvaletteler. Gerisini söylemeyin. Gerisini söylemeyin. Dolayısıyla insan Allah'a hep çıplak yakalanır. Ama insana değil. Kendi vicdanına da yalan söyler. İnsanın manevi olarak aldatılması maddi aldatılmadan çok daha sofistikedir. Çok daha derindir. Ve manevi aldatılanların aldatması da çok daha büyük olur. Çok daha tehlikeli olur. Çünkü okkası yok, gramı yok. Adam rüyasında görmüş, gelip söylüyor. Ne diyeceksiniz? Mihenk taşı yok ki mihenge vurasınız. Göstergesi yok ki göstergeye vurasınız. Kilosu yok ki teraziye koyasınız. Metresi yok ki ölçesiniz. Ne yapacaksınız? Ya inanmak ya inanmamak arasında sizi muhayyer bırak. Bırakmaz da kendisini seviyorsanız o sevgisini size bunun üzerinden gösterir. Nasıl olacak bu? Allah etmesin. Onun için hem sapar hem saptır. Bu manada siz sahabeden bir tanesinin de böyle bir şeyi kullandığını duydunuz mu? Güzide sahabeden. Sahabe, gerçek sahabeden bahsediyorum. Peygamberimizin sahabe dediği sahabeden. Peygamberimizle aynı çağda yaşayan herkes sahabe değildir. Peygamberimizin muaşiri olanlar sahabedir. Muasırı olanlar değil. Muasır olmak başka bir şey, muaşir olmak başka bir şey. Onun için Peygamberimiz bunu ayırıyor.
Sizden birinizin Uhud dağı kadar yaptığı infak, sahabemden birinin bir ölçek infakına ulaşamaz dediği de kendisini görüyor karşısında. Dolayısıyla duydunuz mu böyle bir şey? Duymadınız. Bu çok önemli. Efendimizin vahiy zaten rüyasında da gelirdi, uyanıklığında da gelirdi. Rüya vahyin bir parçası idi. Bu manada. Hatta 46'da biridir denilir genellikle. Ama benim rüyam da peygamberin rüyası gibidir diyen görelim şöyle bir boyunu karışlayalım. Evet. O zaman başka bir şeye çıkar iş. İş başka bir şeye döner. Şeytan rüya ile aldatırmış. Eğer insanların karnesi rüyalarına bakılarak tutulsaydı ne olurdu? Alemin en aldatıcı karnesi bu olurdu. Öyle değil mi? İyi insan kötü rüya görür, kötü insan iyi rüya görür.